Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı ama durum maalesef kötüye doğru devam ediyor. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız, bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugünkü koronavirüs tablosuna baktığımızda toplamda üç yüz yirmi iki bin yüz yirmi sekiz kişiye bugün kovid on dokuz testi yapıldı ve toplamda altmış bir bin yirmi sekiz vaka çıktı bugün itibariyle. Yaklaşık iki gündür vaka sayısı düşüyordu derken bugün vaka sayısı tekrardan artışa geçti maalesef. Hasta sayısı iki bin sekiz yüz doksan beş olurken maalesef bugün rekor bir seviyede kişi hayatını kaybetti. üç yüz kırk altı kişi bugün maalesef hayatını kaybetti. elli beş bin beş yüz doksan iki kişi iyileşti bugün itibariyle. Temaslı tespit süresi dokuz saatte devam ederken ağır hasta sayısı üç bin üç yüz yetmiş beşe yükseldi. Bu da tabii ki yoğun bakım doluluk oranlarını, yatak doluluk oranlarını epeyce yükseltiyor. Ve aktif vaka sayısı da dediğimiz gibi yaklaşık altı yüz binlerin, hatta yedi yüz binlerin üzerinde. Dünkü tabloya bakarsak dün üç yüz on sekiz bin sekiz yüz test yapılmış, bugün üç yüz yirmi iki bin test yapıldı. Yaklaşık arada üç bin, e, dört bin gibi bir test farkı var ve dün elli beş bin vaka çıkarken bugün altmış bir bin vaka çıktı. Vaka sayısında yaklaşık altı binlik bir vaka artışı görüyoruz. Dün iki bin sekiz yüz altmış iki hasta sayısı var iken bugün iki bin sekiz yüz doksan beşe yükseldi. Ve dün üç yüz kırk bir kişi hayatını kaybederken bugün üç yüz, üç yüz kırk altı kişi ve dün, e, toplamda kırk sekiz bin dokuz yüz kişi iyileşirken bugün elli beş bin beş yüz kişi iyileşti. E, ağır hasta sayısı da üç bin üç yüz on dokuzdan üç bin üç yüz yetmiş beşe yükseldi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.